Merhaba sevgili izleyenler.
Ertelediğiniz, üzerinde durmadığınız, cebinizden ve yüreğinizden verdiğiniz her şeyin bir geri dönüşü ile karşılaşabilirsiniz. Bu gecikmişlik hissine son vermek için önemli bir adım atabilirsiniz. Öncelikle kişisel alanlarınızla ilgilenmek daha doğru olabilir. Bu sayede çevrenize tanıtmak ve sunmak istediğiniz her şeyi daha da destekleyebilirsiniz. İşiniz, özel hayatınız ve hayata bakış açınız büyük oranda etkilenecektir. Etkinin yönünü siz belirleyecek, belirleyebileceksiniz. Kendinize neyi layık gördüğünüzü sorun ve kendinize iyi, güzel, sade, keyifli olan şeyleri layık görmeyi alışkanlık haline getirin. Kendinizi iyi hissederseniz yolunuza iyiden devam etmeniz kolaylaşacaktır. Başarılı olmayacağınızı düşünüp buna şans vermektense bu şansı tam tersi için kullanmalısınız. Bir şeylerin sizi altın tepside sunulmaması, geri çekilmeniz için de değil, ileride göre, görülebilecek başka şeylerin de olduğunun işaretidir. İşaretleri takip ederek bunları somutlaştırmak, hayatınızda önemli dönüm noktaları oluşturabilirsiniz. Elverişsiz olan her şeyi bir kenara bırakmalısınız. Bu bir kıyafet veya eşyada olabilir, bir ilişki ya da işte. Yolunuzdaki çukurları kapatıyor gibi taşların arasında aslında ayağınıza takıldığını fark edebilirsiniz. Zayıf noktalar güçlendirilmek içindir. Güçlendirirseniz fark ettiklerinizi unutamayacaksınız. Güneşin yirmi üç Eylül'de burcunuzdan ayrılıp Terazi burcuna geçişi ile beraber heybenize koyduğunuz her şeyi değerlendirip bir kazanca dönüştürebileceğiniz döneme giriyorsunuz. Ekonomik açıdan yaşadığınız sıkıntılı sürecin özgüveninizi, hayattan zevk aldığınız konuları zedelediğini görmek önemli bir itici güç olabilir.
Artık çalışmak, bazı değerleri kullanmak, duygusal açıdan işleri yoluna koymak ve hayatın iyi yanlarına daha çok yer açmak için çaba gösterebilirsiniz. Size iyi geldiğine ikna olduğunuz konu her ne ise onun için emek vermek, yaptığınız her şeyin verimini arttırabilir. Hem ortaklı işler hem de evliyseniz eşinizin gelir durumu ile ilgili gelişmeler bu konu sizi destekleyecektir. Yeni iş konuları, toplumla beraber hareket edeceğiniz çalışmalar, ortaklıklarla ilgilenmeniz gerekebilir. Bu konuda kontrolü elinizde tutmanın size uğrattığı zararları da en aza indirmiş olacaksınız. Zira yanınızda olanlar ve sizin yanında olmayı seçtiğiniz insanlar ilişkiler konusundaki deneyimlerinizi de yenileyecektir. Şunu unutmayın. Kendi hakkınıza girmediğiniz sürece başkalarının da sizin hakkınıza girmesini önleyebilirsiniz. Maddi açıdan şanslı ve bereketli bir etki alanın, etki altındasınız. Bunun sürdürülebilir ve uzun vadeli olabilmesi için ihtiyaç zevk dengesini doğru kurmanızla orantılı olacaktır. olacaktır. Kısıtlandığınız ya da bizzat kendinizi kısıtladığınız bir dönemden sonra yarınlar yokmuş gibi hareket etmek sizi kısa vadede mutlu edebilir. Bunun uzun vadeye dönüşmesi için sevgide de, harcamalarda da, mesai saatlerinizde de ve yeme içmenizde de bir dengeye sahip olmalısınız. Sindirim sistemi, boğaz ve enfeksiyon gibi konularda kontrollerinizi yapmanız ya gıda tüketiminizle ilgili sınırlamaların önüne geçebilir. Koç burcunda yirmi dokuz Eylül'de gerçekleşecek dolunay ile beraber önünüzün kapalı olduğunu hissettiren her şeye açığa çıkabilir ve artık derin bir nefes alabilirsiniz. Sandığınız gibi olmayan, beklediğiniz gibi sonuçlanmayan her şeyin ardından fikirleriniz daha da netleşebilir. Beklemek zorunda kaldığınız, sonuç alamadığınız, kendinizden şüphe ettiğiniz konulara bir duruş sergilemelisiniz. Bugüne kadar boşuna beklemişim hissinden çıkın ve geçen zamanı değil, önünüzdeki zamanı düşünün. Onay beklemek, görünmeyi istemekle haklı olabilirsiniz. Ancak bu haklılığı sizin göstermeniz daha kısa bir yol alacaktır. Bu bağlamda düşüncelerinizi dile getirmek ya da bunları gösterecek eylemlerde bulunmak etki edebilir.
Ekonomik koşullarınızın aile eş desteğine bağlı olması söz konusu ise buradaki beklentileriniz gerçekleşebilir. Bazı ödeme ve zorlukların son noktasına gelebilirsiniz. Kazanmak ve kazandığınızı kullanmak ve hayatınızda bir daha böyle bir açık oluşturmamak için destekleri yaşadıklarınızın sizi kamçılamasına izin verin. Ortaklı işler, yan gelirler, aile destekleri gibi konularda şanslı olabilirsiniz. Bazı şeyler yoluna girerken bazı şeylerin de yolunu değiştirmek isteyebilirsiniz. Kendinize yeni bir güvence alanı belirleyebilir, hem ailenizi hem de gelirlerinizi korumak adına girişimlerde bulunabilirsiniz. Bir videonun daha sonuna geldik sevgili izleyenler. Videomu beğendiyseniz beğendi yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdilik hoşçakalın. Başka burç videolarında görüşmek dileğiyle.